Uzay macerası. Tilda, Kiki ve Dodo, uzay gemisi Keşif 1 ile uzayda keşif yapıyorlar. Kaptan Ayıcık, onları maceraya yönlendiren akıllı bir komutandır. Uzayın derinliklerinde, parlayan bir gezegeni keşfetmek için yola çıkarlar. Tilda, heyecanla, Kiki, Dodo, şu yıldızların güzelliğine bakın. Her biri birer elmas gibi parlıyor. Uzayın derinliklerinde ne kadar çok gizem var. Değil mi? Kiki, cesaretle, evet Tilda, uzay gerçekten büyüleyici. Keşke bir uzay yaratığıyla tanışabilsek. Onlarla konuşmak çok ilginç olurdu. Belki de bizden çok farklıdırlar. Kim bilir? Belki de onlarla dost olabiliriz. Dodo, gülümseyerek, ben de o kadar cesur olsam. Ama uzayda kaybolmaktan korkuyorum. Her şey çok büyük ve bilinmez. Belki de uzay yaratıkları bizi anlamaz. Ayrıca, onların dost canlısı olup olmadıklarını da bilmiyoruz. Kaptan Ayıcık, sakin ve bilgece, endişelenme Dodo. Hep birlikteyiz ve birbirimize güvenmeliyiz. Birbirimize yardım eder. Zorlukların üstesinden geliriz. Ayrıca, keşif yapmak demek, bilinmeyenle yüzleşmek demektir. Şimdi, keşfetmemiz gereken bir gezegen var. Bu gezegenin sırlarını çözmek, bize çok şey öğretebilir. Tilda, merakla, hangi gezegen kaptan? Kaptan Ayıcık, haritayı gösterir. İşte bu, adı parlayan gezegen. Söylentilere göre orada çok özel kristaller var. Bu kristallerin ışığında büyük bir sır saklı. Bu sır, belki de uzayın en büyük gizemi olabilir. Bu gezegende bizi ne gibi maceralar bekliyor acaba? Kiki, enerjik, haydi, hemen gidelim. Belki de bu sırları çözebiliriz. Bu sırları çözmek, tüm gezegenler için çok önemli olabilir. Ayrıca, bu gezegende başka neler keşfedebiliriz kim bilir. Dodo, çekingen. Ama kaptan, orada tehlikeli bir şeyler olabilir mi? Ya kristaller bizi hapsederse? Ya da kristallerin koruyucuları varsa? Bu gibi durumlara nasıl hazırlıklı olacağız? Kaptan Ayıcık, gülümseyerek, belki, ama birlikteyiz ve her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Cesur ve dikkatli olursak, hiçbir şey bizi durduramaz. Ayrıca, birlikte olduğumuz sürece, her türlü tehlikeyle başa çıkabiliriz. Bu keşif bize cesaretimizi ve arkadaşlığımızı sınama fırsatı verecek. Tilda, heyecanla, işte geldik. Bakın, orada parlayan kristaller var. Ne kadar da parlak ve büyüleyici görünüyorlar. Sanki sihirli gibiler. Bu kristallerin içinde ne sırlar saklı acaba? Kiki, koşarak, ne kadar da güzel görünüyorlar. Hadi onları yakından inceleyelim.
Belki de bu gezegende başka sürprizler de vardır. Her adımımızda yeni bir şey keşfedebiliriz. Bu gezegen gerçekten büyüleyici. Dodo, yavaşça yaklaşır. Çok dikkatli olmalıyız. Belki bu kristaller büyülüdür. Ama eğer birlikte çalışırsak, her şeyin üstesinden gelebiliriz. Dikkatli ve temkinli olmalıyız. Ayrıca, bu kristallerin içinde ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Kaptan Ayıcık, düşünceli, haklısın Dodo, dikkatli olmalıyız. Ama aynı zamanda, bu keşif bize çok şey öğretebilir. Bu kristallerin sırrını çözmek çok önemli olabilir. Belki de bu sır, geleceğimizi şekillendirebilir. Bu kristallerin içinde ne sırlar saklı acaba? Tilda, elini kristale uzatır. Bakın, bu kristal parlıyor. Sanki bir şeyler anlatmak istiyor. Bu kristaller gerçekten özel olmalı. Belki de bize bir mesaj iletmeye çalışıyorlar. Ne dediğini anlayabilirsek, bize çok şey öğretebilirler. Kiki, merakla, ne dediğini anlayabiliyor musun Tilda? Kristallerin dili var mı? Belki de kristallerin dilini çözebiliriz. Bu dil, bize birçok sır öğretebilir. Dodo, endişeli. Belki de kristali dinlemeliyiz. Kim bilir? Belki de kristal bizi uyarmaya çalışıyordur. Dikkatli olmalıyız. Ayrıca, bu kristalin içinde ne sırlar saklı olabilir? Kaptan Ayıcık, gülerek, evet, bakalım kristal bize ne söyleyecek? Bu kristalin mesajı önemli olabilir. Belki de bu mesaj, keşfettiğimiz en büyük sır olabilir. Bu mesajı doğru anlamalıyız. Tilda, fısıldar, kristal, bize ne anlatmak istiyorsun? Kristal, parlak bir sesle, hoş geldiniz, keşifçiler. Ben barış ve bilgelik kristaliyim. Birlikte çalışarak çok şey öğrenebilirsiniz. Ancak dikkatli olun. Çünkü gezegenimizin sırları birçok testi içerir. Bu testleri geçmek, bilgelik gerektirir. Bu testler, sizi sınamak için burada. Kiki, sevinçle, bu harika bir mesaj. Hep birlikte çalışacağız ve testleri geçeceğiz. Bu testler, bize çok şey öğretebilir. Bu testleri geçmek için bilgeliğimizi kullanmalıyız. Dodo, rahatlamış. Evet, ve birbirimize her zaman destek olacağız. Bu sayede hiçbir test bizi korkutamaz. Birlikte olduğumuz sürece, her şeyin üstesinden gelebiliriz. Bu testler, bizim için birer fırsat olacak. Kaptan Ayıcık, gururla, aferin çocuklar. Bugün büyük bir ders öğrendik. Birlik ve güvenle her zorluğu aşabiliriz. Şimdi, kristalin diğer sırlarını keşfedelim. Bu sırlar, bize çok şey öğretebilir. Bu gezegende daha keşfedecek çok şey var. Tilda, mutlu, ne güzel bir maceraydı.
Bu kristaller gerçekten büyüleyici. Her biri farklı bir sır saklıyor gibi görünüyor. Bu sırları çözmek çok heyecan verici. Kiki, gülerek, evet, ve ne kadar çok şey öğrendik. Her bir kristal yeni bir sırrı saklıyor. Bu sırları çözmek çok heyecan verici. Bu gezegende daha keşfedecek çok şey var. Dodo, gülümseyerek, ben de artık daha cesurum. Hep birlikte olduğumuz sürece hiçbir şeyden korkmam. Ve bu kristallerin sırrını çözmeye devam edeceğim. Bu sırlar bize çok şey öğretebilir. Bu gezegende daha keşfedecek çok şey var. Kaptan Ayıcık, sevgi dolu, işte benim kahramanlarım. Şimdi, yeni maceralar için hazırlanalım. Bu gezegende keşfedilecek daha çok şey var. Her keşif bize yeni bir şey öğretebilir. Bu sırları çözmek bize cesaretimizi ve arkadaşlığımızı hatırlatacak. Hepsi birden, birlikte, uzayda macera bitmez. Hep birlikte, her zaman. Tilda, derin bir nefes alır. Bu gezegen gerçekten büyüleyici. Burada daha ne kadar kalabiliriz kaptan? Daha keşfedecek çok şey var gibi görünüyor. Kaptan Ayıcık, düşünceli. Burada kalmak için biraz daha zamanımız var. Keşfetmemiz gereken daha birçok sır var. Her sır bize yeni bir ders öğretebilir. Bu sırları çözmek bize çok şey öğretebilir. Kiki, heyecanla, harika. O zaman bir sonraki kristali bulalım. Bu sırları çözmek çok heyecan verici. Dodo, cesurca, evet ve bu sefer daha dikkatli olacağız. Her testi geçeceğiz. Birlikte çalışarak her şeyin üstesinden gelebiliriz. Kaptan Ayıcık, gülümseyerek, işte bu ruhu seviyorum. Hadi, keşifçiler, yeni maceralara atılalım.